Herkese merhabalar. Ekonomi Ekranı kanalında bugünkü videonun içeriği hap bir bilgi şeklinde hap bir video yapmayı düşündük. Girişte küresel piyasalarda yaşanan gelişmeleri kısaca bahsedip ondan sonra ağırlığı kripto tarafına veriyor olacağız. Özellikle Bitcoin, Ethereum ve Avax hakkında konuşuyor olacağız. Küresel piyasalara baktığımızda evet, öncelikli olarak Silicon Valley Bank'in batmasıyla birlikte tetiklenen oradan Credit Suisse'in içinde bulunduğu durum, sonra Deutsche Bank, Fransa'da da yaklaşık 4-5 banka aynı şekilde derken küresel bazda bir bankacılık krizi var. Bu kriz olana kadar Fed şahin duruşuna devam edip faiz artışlarına devam edip bilanço daraltmaya devam ediyordu. Enflasyonla mücadelede hız kesmeden enflasyonla mücadelesini sürdürüyordu. %2 enflasyon hedefine ulaşıncaya kadar da bu duruşlarından taviz vermeyeceklerini altını her toplantıda çiziyordu. Fakat şu anda böyle bir bankacılık krizinin yaşanması ve likidite sıkışıklığının yaşanması, küresel bazda bir resesyon endişesinin tetiklenmesi ve bankacılık krizinde yaşanabilecek bir olgunun daha büyük sıkıntılara zemin hazırlayabileceği endişesiyle Fed 2 hafta önce bilançosunda 300 milyar doların üzerinde bir genişleme sinyali verdi. Ondan sonra da işte M2 para arzının arttırılması ya da M2 para arzının ilerleyen dönemlerde daha geniş bir para politikası izlenerek piyasaya daha fazla likidite sağlanması durumu olabilir. Fed gene 25 baz puanlık bir faiz artışına gitti. Fakat hem FOMC tutanaklarında hem de Powell'ın soru cevap kısmındaki mikrofon karşısına geçtiği anda paylaştığı cümlelerin altını çizmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Çünkü bunlardan dolayı kripto para piyasası ciddi anlamda kısmi de olsa canlanma gösterdi ve belli birkaç üründe ciddi anlamda hacim arttı, oynaklık arttı diyebiliriz. Bu neydi? Bu Fed'in gene üstüne basa basa 2023 senesi için bir faiz indiriminin masada olmadığını vurguladı. Fakat faiz artışlarının sonuna gelmiş olma ihtimallerinin çok yüksek olduğunu, enflasyonla mücadeleye farklı araçlarla devam edeceklerini, faiz arttırmadan da kredi politikalarını zorlaştırarak, kredi sıkılaştırmaya giderek bu şekilde bir çözüm üretebileceklerini, faiz arttırmadan da sıkı para politikasına devam edebileceklerini vurguladı. Bu da 2023 senesi için zaten Nisan ayında bir toplantı olmayacak, Mayıs ayında olacak toplantı. Mayıs ayının pas geçme ihtimali ya da göstermelik olarak gene %25'lik bir hazır enflasyonu %10 seviyesinin üzerinden %6'lara kadar düşürmüşlerken %2 enflasyon hedefine ulaşmak çok zor olsa da %5'in altına gerileyecek bir enflasyon ABD ekonomisi için tekrardan güzel bir canlanma örneği gösterecektir. Bundan dolayı 25 baz puanlık bir artışa gidebilirler. Fakat sözlü yönlendirmeleri ve tonları, üslupları artık şahin tondan çıkıp güvercin olmasa da daha nötr, daha sakin bir tona evrilecektir. Özellikle küresel piyasalarda Fed'in frene basma ihtimali, Fed'in gevşeme ihtimali gündeme geldiği andan itibaren de özellikle BTC tarafında başta olmak koşulu ile kripto tarafına biraz hacim ve canlılık geldi diyebiliriz. BTC tarafını teknik anlamda bir inceleyelim grafikte. Haftalık bazda ve günlük bazda bakacağız grafiklere. Bugün öyle bakmak istiyorum çünkü çok kritik yerlerde ve çok ciddi anlamda fiyatlamaların belli olacağı, hareketlenmelerin belli olacağı yerler daha geniş periyotta incelenirse daha doğru olacak bir dönemdeyiz. 89 haftalık üstsel hareketli ortalamaya baktığımızda 27.000 civarının üzerinde geçiyor. 27.200-27.700 bandı düşünürsek ve 27.500'ü bir önemli hem teknik hem de psikolojik anlamda önem düzeyi yüksek bir seviye olarak algılarsak bu seviye üzerindeki kalıcılık da haftalık bazda yukarı yönlü potansiyeli artıyor. Fakat orada Bollinger bandının ikinci standart sapmasının üzerine çıktıkça da satış baskısıyla karşılaşabilir. Bunu da günlük grafikte incelediğimizde daha rahat göreceğiz. Yani aslında baktığımız zaman hem stokastik indikatörü hem de hareketli ortalamaların seyri hem de Bollinger bandının seyri ciddi anlamda BTC başta olmak üzere kriptolarda bir miktar daha yukarı yönlü hareketlerin olma ihtimalinin olduğunu bize söylüyor diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde 32.000 seviyesi önemli. 32.000 36.000 bandına doğru yaşanabilecek bir yükseliş tekrardan satış baskısıyla karşılaşabilir diyelim ve Ethereum tarafını inceleyelim. Ethereum tarafında da haftalık bazda baktığımızda 89 haftalık üstsel hareketli ortalamanın altında kalmış oluyor. BTC üstündeydi. Onun dikkatini çekerim. BTC'nin yukarı gitme ihtimali Ethereum'a göre bir miktar daha kolay. Eğer 1840-1860 bandından Ethereum aşağı yönlü baskılanmazsa ve bu seviyeyi kırarsa yukarı yönlü ataklar ciddi şekilde momentum kazanabilir, ivme kazanabilir. Hemen burada da günlüğü incelersek günlük tarafta da Ethereum'un 2000 seviyelerine doğru bir miktar daha yükseliş kat etme ihtimalinin olduğunu ama bunun 1840-1860 bandının karar verici olacağını, bu seviye üzerine çıktıkça da satış baskısının bir nebze olsa şu ankinden daha fazla olacağını, o yüzden 1840-1860 bandının üzerine yaşanabilecek ataklarda yeni bir rally başlamayabilir. Tekrar satıcılar devreye girer. Dikkat etmekte fayda var. Avax tarafına geçelim. Avax'ta yaklaşık bundan 1-1,5 ay önce Amazon'la yaptığı bir anlaşmayla 11 dolar seviyesinden kendi iç haberiyle bir yukarı yönlü algı yaşatmıştı. Şu anda dengeli seyrini 17 dolar seviyesinin hemen üzerinde koruyor. 19 dolar seviyesi teknik ve psikolojik açıdan önemli bir seviye. 19 dolar seviyesi aşılıp üstünde kalıcılık sağlanamadığı sürece AVAX'ta yaşanacak yükselişler 21 dolar 19 dolar bandıyla kısıtlı kalabilir, sınırlı kalabilir. Çünkü AVAX BTC ve Ethereum'a göre de hem hacmi düşük hem de kotasyonları, kademeleri seyrek olan bir ürün. Daha hikayesini tam tamamlamamış bir ürün ama burada da 50 haftalık ve 89 haftalık üstel hareketli ortalamaların fiyatlar altında kaldığını görüyoruz ve henüz ortalamalar ve Bollinger Bandı'nın üzeri test edilip yani yaklaşık 25 doların üzerinde biz bir kalıcılık göremediğimiz sürece AVAX'ta yeni rally'nin başlayacağından bahsetmek için çok daha erken. O yüzden AVAX'taki yükselişlerin 19-21 dolar bandıyla ben kısa vadede sınırlı kalacağını düşünüyorum. Hemen AVAX'ın günlük grafiğine de geçecek olursak burada da dediğim gibi kısa vadede 19 dolar seviyesi önemli. 19 dolar seviyesinin üzerindeki ataklarında 21 dolar seviyesiyle ben kısa vadede sınırlı kalacağını, bu seviyeye doğru yükselişlerin eğer doların değer kaybına neden olacak makro iktisadi çok küresel bir haber akışı olmazsa veya da AVAX'ın ya da kriptoların kendi iç dinamiğiyle ilgili olumlu bir haber akışı gelmezse AVAX'taki yükselişlerin ben kısa vadede 19 dolar ve 21 dolar bandıyla sınırlı kalacağını düşünüyorum. AVAX'ta rally ne zaman başlar? Ne zaman 25 doların üzerinde haftalık aylık kapanışlar görürüz ve haber akışı olumluya döner, o zaman başlar. O yüzden BTC'nin yükselme ihtimali 32 bandına doğru daha fazla Ethereum'a nazaran, Ethereum'un da 2000 bandına doğru yükselme ihtimali daha fazla AVAX'ın 25 dolar bandına yükselme ihtimalinden diyebiliriz. O yüzden 3 önemli insanların takip ettiği kripto para biriminde fikirlerimizi söylemeye çalıştık. Ondan dolayı dikkat etmekte fayda var. 2023 senesi için ise yapay zeka ve Web3 altcoin'leri sepetinizde olursa iyi olabilir. Çünkü o tarzdaki daha sektörel bazlı, daha bir nevi kurumsal altyapıyla ya da geleceğe yönelik geliştirdikleri projeleri geliştirmeye devam edip inovatif Ekiplerin olduğu altcoin'lerde yatırım yapmanız riskinizi bölmeniz açısından daha iyidir. Ama dediğim gibi BTC, Ethereum ve AVAX üçlüsü ön plana çıkan altcoin'lerin daha sakin olduğu bu dönemlerde belki sektörel ve proje bazlı yatırımlar yapılabilir ama BTC, Ethereum, AVAX sırasıyla kısa vadede ön plana çıkan coinler. Beni dinlemiş olduğunuz için, zaman ayırmış olduğunuz için teşekkür ederim. Ben Barışcan Yücel, Vişne Akademi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ekonomi ekranlarında bugünlük programın sonuna geldik. Bundan sonraki süreçte kripto serileri yapıyor olacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.